Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarımızın, yani küçük çocukların ya da yani bebeklerimizin yapılmamalı gereken ve yapmamaları gereken hareketleri göstereceğiz. Hemen bak arkadaşlar ve bugün yanımda Elif var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Darde'yim.
Ve burada bizim ona öğreteceğimiz kişi kim var? Yıldız oyuncumuz Mira. Arkadaşlar gördüğünüz gibi merhaba diyor. Arkadaşlar evet, Mira'yı alıyorum. Arkadaşlar Elif'in yanına koyuyorum. Çünkü Mira en çok Elif'i seviyor arkadaşlar.
Evet, ben
Ama beni de seviyor.
Birincisini gösteriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sakın bu hareketleri çekmeye çalışmayın. Çünkü bu hareketleri bile biz zor yapıyoruz. Çünkü bu hareketler çok yanlış hareketler.
Evet.
Evet Elif, sen birinci hareketimizi göster Elif. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mina da buradan izliyor. Biz de çekçe, biz de buradan hem göstereceğiz hem de yapacağız. Hem de şu fişleri çekelim ki takılıp düşmeyelim, değil mi?
Hı.
Ve arkadaşlar ve birinci kuralımız böyle, bakın arkadaşlar, bunu birinci şeyimizi ben göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Mesela burayı dağıttınız ya da dağınık bir yer. Sonra mesela havalar böyle böyle koştunuz. Gösteriyorum. Elif'ciğim sen kamerayı tut, ben de birinci yanlışın ne olduğunu göstereyim. Arkadaşlar yeri getir Elif'ciğim. Yeri getir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şimdi koşacağım. Ah! Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben gerçek düşmedim ama düşebilirdim de. O yüzden böyle dağınık yerlerde ya da zararlı çivili bıçaklı ya da çivili, ay yani böyle silah, böyle ocak olan kesici aletlerin olduğu yerlerde gezmemeliyiz.
Şimdi benim hareketimiz.
Elif de ikinci hareketimizi gösterecek arkadaşlar.
Bana kamerayı göster artık. Ellerim çok kirlenmiş. Ama gitmek istemiyorum hiç. En iyisi ben bitireyim, öyle gideyim.
Yenilenen Play-Doh dişçi setiyle eğlence devam ediyor.
Bitti. Ama yine de gitmek istemiyorum.
Elif ama her yeri kirletmişsin.
Boş ver, temizlemeyeyim ya.
Kullanarak tüm dişleri hazırlayalım.
Ellerim de kirlendi ama boş ver. Ellerimi de yıkamam.
Play-Doh'dan dişçi seti.
Arkadaşlar bir iki dakika geçti ve burası çok koktu. Yani o yüzden arkadaşlar Elif ikinci şeyimizi gösterdi ve ben de üçüncü şeyimizi gösteriyorum. Arkadaşlar pasta, şeker, küçük aletler ya da yiyeceklerle oynarken çok dikkatli olmanız lazım. Mesela bu ara, mesela bakın. Bakın arkadaşlar ben bunu Böyle yedim, boğazımda kalıyor arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olun ve yapmayın. Yaparsanız boğulursunuz ve ölüm tehlikeniz %90 olur. O yüzden hiç böyle şeyler yapmayın. Elif, şimdi sana veriyorum.
Evet arkadaşlar, ben de diğer hareketimizi göstereceğim. Su hayatın kaynağı. Hemen. Dağınık bir oda arkadaşlar benim hareketim. Oh, oyuncaklarımla oynayayım biraz. Oh. Ay ayağıma ne battı ya. Burada her şey her yerde, her şey her yerde, her şey ayağıma batıyor. Çıkacağım bu odadan. Ay uf, ayağımda acıttım ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif odasını dağınık bıraktığı için bütün oyuncakları hem kırıldı hem de kendi bacağının canı acıdı. O yüzden böyle şeyler yapmayın ve arkadaşlar 5. hareketimiz. Arkadaşlar sakın böyle yataklarda oynamayın. Koruma moruma diye geçmeyin. Yine de oynamayın. Başınızı çarpıp bir yerinizi kanatıp ya da bir yerinizi şişebilir. O yüzden yataklarda zıplamayın. Mesela örnek Elif'ciğim.
Ben örnek vereyim.
Ama Elif'ciğim bunu ben söylemiştim de hadi neyse seni mi kıracağım?
Oley, çok eğlenceli.
Allah!
Elim acıdı ya.
Ya da arkadaşlar başka bir şey Elif ver bana. Ya da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada battaniyeyi
Selam. Bir de arkadaşlar görüyorsunuz bu duvar o kadar kalın, büyük bir duvar değil. Şu taraflarda zıplasa direkt kafasını çarpabilir.
Evet arkadaşlar ve yataklı zıplamanın 3 tane yanlış kuralı. Buraya çarpabilirsiniz. İkinci kuralı mermerlere çarpabilirsiniz. Üçüncü kuralı, üçüncü yanlışı <laughs> böyle battaniyeye takılıp bu demirleri vurabilirsiniz başınıza.
Kesinlikle arkadaşlar. Yani böyle şeyleri asla denemiyoruz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.